Ve solunuzda antik şehir Chichen Itza yer alıyor.
Aa,
Sağınızda da tüm park alanını kaplayan dev bir araç engelleyici var.
Aa, bayıldım. Bunun için iznimiz var mı bilmiyorum.
İlk giden çürük yumurta.
Çürük yumurta mı olmak istiyorsun?
Merak etme, ben hallederim.
Hediye dükkanı, hediye dükkanı, hediye dükkanı. Ah!
Ben kültür edinmeye geldik. Cüzdanımı kurutmaya değil.
Chichen Itza hakkında bir şeyler okudum. Harika bir yer. Antik Mayalar bu şehri binlerce yıl önce inşa etmiş ve yapılanlar bugün halen ayakta. 1000 tane savaşçının tapınağı gibi tüm sütunlar eski askerleri temsil ediyor. Burası Maya oyunu olan Pokatoko oynadıkları büyük top sahası ve en sevdiğim anıt.
Top sahasına ilk giden Vilgax'ın sakalı.
Neden Vilgax'ın sakalı olmak istiyor?
Ha, bence aldırış etme.
<laughs>
Ah, yavaş ol bakalım.
Hey, bu Mary Jo.
Burada ne arıyorsun?
Sürüngen bilimi derslerim için bölgeyi araştırıyorum. Oh, bölgede bir gezinti ister misiniz?
Gwen bize bu konuda bilgi verecekti ancak bu harika olur.
Mükemmel. Sadece tek bir kuralla. Sakın anıtlara dokunmayın. Ah, ve gezintimde silah kullanmak yok.
Oh, demek ki istediğin şunlar gibi mi?
Hayır.
Ah.
Tamamdır, hadi gidiyoruz.
Bekle Jojo, sen buradaysan yılanlarına kim bakıyor?
Ben bakıyorum. Bölgeye özgü yılanları sağlığına kavuşturuyorum. Buraya onları salmaya geldim.
Nereye salacaksın?
Ah, etraftalar.
Ha, benim etrafımdadırlar.
Yardım et Jojo!
Hadi bakalım. Yaban hayata geri dönmen gerekiyor. Gel hadi koca kızım. Dışarıda çok daha mutlu olacaksın. Şimdi gezimize geri dönelim. İşte burada. Kukulkan Tapınağı.
<laughs> O kimmiş? Biri ona çirkin bir sopayla falan mı vurmuş?
Ben biraz saygı göster. O Mayaların tanrısı Kukulkan. Egzotik bir kuşun tüyleriyle bir yılanın bedenine sahip. Mayalar için o tarımın koruyucusuydu. Diğer kültürler ona savaş ve yeniden doğuşun sembolü olarak Quetzalcoatl adını verdi. Aztekler dünyaya geri döneceğini düşünüyordu ama ne zaman ve ne surette kimse bilmiyordu.
Acaba birinin imdat diye bağırdığını duyan oldu mu?
Benim tek duyduğum işini iyi bilen bir kız. Gwen, bugün özel yardımcım olmak ister misin?
Ben özel yardımcı <laughs> yardımcı olarak öncelikli işim ben anıta dokunacak. <laughs> Ben Quetzalcoatl'ı kızdıracaksın.
Yo, otantik sonu nasıl kızdırayım ki?
Antik diyecektin.
Mitolojik mi diyecektin?
Aa, o dev bir tavuk.
Ha?
Birazcık şaşkın gibi. Olamaz, yine korkunçlaştı.
Ben bir tanrıyla dövüşemezsin.
Aa, doğru Gwen. İki medeni insan gibi konuşalım.
Ben ona saygılı olman gerekiyor. Quetzalcoatl'ı yumruklama.
Onu hem yumruklayıp hem de saygılı olabilirim. Sonuçta hiçbir anıta dokunmuyorum. Gördün mü? Hiçbirine dokunmadım.